Merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin dertlisi N13 ile beraberiz. Bir araba almaya karar verdiniz ve üzerinde N13 olduğunu öğrendiniz. Peki ekspertize sokmadan ilk bakışta nasıl fikir sahibi olabilirsiniz? Hemen gelin bunları detaylı konuşalım. Evet, bir N13 motorlu araç almaya karar verdiniz. Araç başına geldiniz ve bu manzarayla karşı karşıyasınız. Peki ilk dikkat etmeniz gereken şey ne? Arkadaşlar, ilk dikkat etmeniz gereken şey bu kapağın altındaki sıvının rengi. N13 motorda su sızıntıları çok problem olarak gözüküyor. Bunun ana sebebi ise kullanılan antifriz. Burada kullanmanız gereken renk mavi ve yeşil olan NF kodlu antifriz. Eğer bunun içerisinde kırmızı renkli bir antifriz görüyorsanız hemen o aracın başından ayrılabilirsiniz. Bu araçlardaki bir diğer problem ise su haznesinin çatlaması. Haznenin özellikle şurasında su çatlak başlangıçlarını görüyorsanız veya büyük çatlaklar görüyorsanız ve etrafında devamlı bir antifriz atığı gibi bir izler görüyorsanız hazneye çatlamıştır ya da ince bir sızıntısı vardır. Bunu kontrol edin. Evet, ikinci olarak dikkat etmeniz gereken şey yağ kaçakları. Bu kapağın önemli olan kenarlarındaki yağ kaçakları. Buralarda göreceğiniz yağ kaçakları size fikir verecektir. Eğer buralar yağ, kir, pas içerisindeyse bilin ki bu araç çok iyi bakılmamış, külbütörden yağ atan bir kapak olacaktır. Bu size önemli bir masraf açabilir. Orijinallerinin çok daha pahalı olduğu bu külbütör kapağını mutlaka değiştirmeniz gerekecektir. Bu kapağı kolaylıkla şu şekilde yerinden alabilirsiniz. Burada hortumu var. Bu hortumu çıkartmanızda bir problem yok. Alacağınız arkadaş eğer mırın kırın ediyorsa zaten başta oradan kaçabilirsiniz. Bu şekilde motora baktığınızda bobinleri görüyorsunuz. Bobinlerin etrafında yağ kapağının karşısında ne kadar yağ kaçağı olduğu önemli. Buralarda çok fazla yağ kaçağı varsa yine aracın bakımsızlığından size bir işaret veriyor olabilir. Yağ o-ringleri. Arkadaşlar, şu bölgelerde görmüş olduğunuz o-ringlerin etrafında eğer çok fazla kaçak varsa yağ kaçağı, bu o-ringler değişmemiş demektir. Ben kendim her iki bakımda bir kendim de kontrol ediyorum. Buralara bakın. Bu o-ringler çok büyük masraf değil ama bu masraftan kaçılmış araçta emin olun başka şeylerden de kaçılmıştır. Eğer alacağınız araçta şu şekilde bir parça varsa bu araçta demek ki daha önce bunun içerisindeki lastik patlamış ve önlem alınmış demektir. Böyle bir araç görüyorsanız bir sorunu elimine edebilir. Arkadaşlar, bir diğer kronik problem ise bu görmüş olduğunuz turboya giden hava hortumundaki çatlaklar. Bunun hem alttan hem üstten etrafına şöyle bir bakın. Bunun etrafında eğer bir çatlak, bir deformasyon görüyorsanız özellikle şu bölgelerinde, bu kelepçe bölgelerinde ve bu bölgede altta görebiliyorsanız bilin ki buradan araç hava alacaktır ve size tahrik hatası açması muhtemelen. Çok pahalı olmayan bir parça ama ihmal edildiği zaman size tahrik hatası olarak geri dönecektir. Bakmanız gereken nokta bu delikten aşağıya bakacaksınız, kasnaklar. Bu kasnakların etrafında çok fazla yağ kaçağı varsa yine bir yağ kaçağı için önlem almanız gerekiyor demektir.
Aracı almadan önce mutlaka sabah sahibinin yanına gitmeyi talep edin. Aracın soğuk çalışmasını görmeniz, duymanız, dinlemeniz çok önemli. Çünkü bu araçlardaki birçok problem aslında soğukken kendini belli ediyor. Gittiğiniz yerde şunu da kontrol edin. Aracın altına eğilin ve yağ kaçağı var mı? Eğer aracın altında gerçekten taze yağ varsa muhtemelen araçta bir yerde yağ kaçağı var ve bu yağ kaçakları da gece boyunca aşağı süzmüş demek olacak. Sabah cold start dediğimiz ilk çalıştırmada araç soğukken 1000 ila 1500 devir arasında ilk önce kendi devrini çıkartıyor ve yavaş yavaş aşağı iniyor. Bu süreci takip edin. Aracın normal devrine inerken devir dalgalanmaları var mı? Motor silkeliyor mu? Tekleme, alver yapıyor mu? Bunları hem gözünüzle kadrandan hem de kulağınızla motorun sesinden dinlemeye çalışın. Arkadaşlar, aracı almaya karar verdiyseniz sahibiyle şunları mutlaka konuşun. Hangi marka filtreler kullanıyor, hangi yağ kullanıyor, hangi bujiyi kullanıyor. Bu araç buji çok seçiyor ve kalitesiz bir yağla bakım yaptığınızda emin olun ki başınıza dert açacaktır. Eğer aldığınız kişi gerçekten aracıyla ilgilenmiş, kaliteli bir yağ kullanmışsa ve kullandığı malzemelerden eminse size artı bir puan yazabilir. Buji ve diğer hangi bakım önerilerini bilmemiz gerekiyor diyorsanız onları başka bir videoda bahsettim. Onları ya şurada ya şurada sizlere iletiyor olacağım. Oradan bakım önerilerini de takip edebilirsiniz. Aracın servis geçmişini kontrol edin. Araç durumu, servis ihtiyacı ve servis geçmişinden aracın kaç bin kilometreye kadar serviste bakım gördüğünü görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere bu araç 83 bin kilometreye kadar servis bakımlıymış. Ben zaten 109 binde aldım. 109 binden bugüne kadar da tüm yaptığım bakımları kayıt altında tutuyorum. Eğer sizin aldığınız araç zaten 10 bin 20 binden itibaren servis bakımını bırakmışsa o araç biraz tehlikeli bir araç olabilir. Evet arkadaşlar, kısaca size bu araçtaki ilk bakabileceğiniz yerleri anlattım. Unutmayın ki bunlar kesinlikle aracı almanız ya da almamanız için karar vermeniz gereken noktalar değil. Sadece özellikle artan bu ekspertiz fiyatları öncesinde bir aracı ekspertize sokmalı mısınız, sokmamalı mısınız? Aslında bunun size vereceği fikirler için bu video önemli. Eğer bahsettiğimiz yerlerde gerçekten kötü durumda bir araçsa muhtemelen başka şeyler de çıkacaktır ve siz ekspertiz parası verdiğinizde kalacaksınızdır. Ama bu ön bilgilerle aracın ne kadar bakımlı olduğunu, sahibinin araca ne kadar değer verdiğini gözlemleme şansınız olacak. Bundan dolayı da eğer zaten filtreleye filtreleye geldiğiniz araçlarda boşuna ekspertiz parası vermeden aslında sadece gidip görüp vazgeçmiş olacaksınız. Birçok kişi hiçbir şekilde aracını bu şekilde gözlemlemiyor. Ekspertize gidiyor. Ekspertizlerde genelde kaporta aksamına bakıyorlar. Yeni yeni motorlara da daha fazla özen göstermeye başladılar.
Ama özellikle bu N13 motorda birçok problem çıkabiliyor. Benim size tavsiyem eksperden de ziyade gerçekten bir BMW motor ustasına gidip conta testi, kompresyon testi yaptırmanız olur. Çünkü bu araçlarda sıvı kaçakları ve yağ kaçakları çok fazla olabiliyor. Aracın asasında motor bloğu sağlam olmasına rağmen susuz ve yağsız kalması, çok yüksek sıcaklıklarda çalışması ve bu çalışmadan dolayı da size demin göstermiş olduğum yan ekipmanların deforme olmasından dolayı asıl problemler çıkıyor. Bunların da temel sebebi aslında bu bahsetmiş olduğum antifriz, ufak tefek plastik aksamların deforme olup yenilenmemesi, uygun olmayan buji ve bobin seçimleri gibi sebepler olabiliyor. Bakımlarla ilgili daha farklı bir video çektim. O videoyu da takip edebilirsiniz. Eğer N13 aracınız varsa bakım önerilerini takip ederek daha sorunsuz bir şekilde aracınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Destek olmak için abone olmayı unutmayın.